Arkadaşlar merhabalar. Yine Özgür abiyle beraberiz. Bugün ona böyle biraz daha, nasıl diyeyim, belki zor diyebileceğim bir soru soracağım. Aslında bence zor değil arkadaşlar. Bakın buraya geldiğiniz zaman herkesin bileceği bir konu. Ama zaten daha önce de yine konuştuğumuz bir konu. Bugün Özgür abi de bize hakemlik yapar belki. Yani ben doğru mu söylüyorum, yanlış mı söylüyorum gibisinden. Şimdi abi şöyle bir durum var. Mesela atıyorum ben bir doktora gideceğim. Şimdi doktorlara kesinlikle saygı duyuyoruz ama bana öyle geliyor ki yani doktorlar da sonuçta insan. Ben mesela bir jiu-jitsu hocasıyım. Jiu-jitsu hocasının da bin bir türlü hali var. Bazısı çok iyi, bazısı çok kötü. Ve bazısı iyi olabilir ama belki o gün kötü günündeydi, sana yanlış bilgi verdi vesaire. Sanki bana öyle geliyor ki doktorlar da aynı şeyi yapabiliyorlar. Özellikle biraz popülist olmaya başladıktan sonra bazen hatta işlerin etiklerinin bile çok takmayabiliyorlar ve belki bayağı bir yanlış bilgiler vermeye başlayabiliyorlar vesaire. Sanki bir insan doktora gidip göründüğünde bile hafif bir şöyle bir aldığı bilgiyi kritik edebilme, şöyle bir üstünü düşünebilme yetisi olması bana faydalı gibi geliyor. Şimdi bizim ülkemizde genelde bazen işler çok totaliter yöne gidebildiği için ha şöyle benim bir hocam var, ne derse kanundur. İşte şöyle bir doktora gittim, ne derse kesin olacak. Bana sanki biraz tehlikeli bir yaklaşım gibi geliyor. Biz de daha yakın zamanlarda işte bazı video paylaştık. Kim olduğunu söylemeyeceğim burada ama bir doktor bazı bilgiler paylaşıyor sürekli online olarak ve ben bir atlet olarak bilgimle gördüğüm kadarıyla paylaştıkları bilgiyi ya tamamen yanlış veya çok kolay yanlış yerlere çekilebilecek şeyler. Ucu açık olduktan sonra bunu izleyen insan da diyor ki bu doktor çok saygıdeğer bir insan, o zaman kesin doğrudur. Başlıyor işte saçma sapan şeyler yapmaya vesaire vesaire. Yani doktoruma ne kadar güvenmeliyim, ne kadar endişe duymalıyım, yani ne kadar böyle bir sonuç aldık ama ikinci bir fikre ihtiyacım da var. Bu işin dengesi nerede yani tam olarak abi?
Yine zor bir soru.
<laughs>
Yani hiçbir meslektaşımın veya sağlık elemanının bilerek yanlış yapacağına inanmak istemiyorum.
Evet.
Az bilgisi olabilir, çok bilgisi olabilir. Ama maalesef bu sosyal medya olayları başladıktan sonra böyle çok hızlı popüler olabilmek için biraz önce senin dediğin gibi bazı konularda çok kesin olmayan bazı konularda popüliteyi yakalayabilmek için bazı yaklaşımlar var. Bizim meslekte de fizyoterapist arkadaşlar görüyorum işte Instagram'da, YouTube'da vesaire falan filan bir egzersizle felçi ayağa kaldırıyor.
Evet.
Yok arkadaşlar, ya böyle bir şey yok.
Bayağı var.
Yani bizim elimizde sihirli değnek yok.
Ya sporda da oluyor işte.
Yani
5 dakikada bütün göbekten kurtulun falan. Öyle şey olmaz <laughs> maalesef.
yok yani sihirli değnek yok. Yani Dokunun belli bir iyileşme süreci var.
Evet.
Bizim görevimiz o dokuyu o iyileşme sürecinde en iyi şekilde hazırlayıp tekrardan harekete başlamasını sağlamak. Tabii bunu değerlendirmek için çok farklı kriterler var. Yani bir, önce sporcuyu tanımak lazım. İki, sporu tanımak lazım. Yani Jiu-jitsu. Hatta hatırlıyorsan ilk tanıştığımızda ben gelip sizi seyrediyordum.
Evet.
Çünkü Jiu-jitsu'yu bilmiyordum. Yani nasıl olunur, yani hangi sakatlıklar olur gerçekten bilmiyordum. Sonra haftalarca geldim hatırlıyorsan.
Evet, evet, evet.
Yani sizi izliyordum, ha şöyleymiş böyleymiş. Bu sporu tanımak oldukça önemli. Tabii sporcuyu da tanıyorsun. Zaten bunun eğitimini almışsın. Daha sonra bunları yorumluyorsun.
Az önce sen güzel bir şey söyledin. Mesela şimdi doktor bunları biliyor mu diyorsun değil mi? Yani o zaman şu soruyu soralım. Aslında salakça bir soru ama bir doktor her şeyi bilir mi? Sağlıkla ilgili.
Bilmez, bilmez, bilmez.
Bilemez. Benim gördüğüm kadarıyla da yani benim öğrencilerim oluyor veya arkadaşlarım oluyor işte doktor olan. Ayıp bir şey yok bunda. Yani adam benim sporcu olduğumu biliyor. Mesela bana soruyor, Yunus sizin sporda şu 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 oluyor mu? Veya işte bazı maddeler olabilir sporcuların kullandığı. Adam bana soruyor mesela şunu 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 kullanan şeyin oldu mu? Tecrübesi var mı gibisinden. İdman yöntemleriyle ilgili bana doktor arkadaşlarım ve öğrencilerin sorduğu sorular oluyor vesaire. Bu adamlar işte öğrenmeye çalışıyorlar. Çeşitli bilgiler edinmeye çalışıyorlar vesaire. Ben şimdi atıyorum jiu-jitsu'cuyum. O zaman ben dövüşle ilgili her şeyi biliyorum. Bana birisi bir şey sorduğu zaman ben asla ben bunu bilmiyorum diyemem veya bir bilene danışayım. Asla. <laughs> Ama benim gördüğüm kadarıyla hayır, benim tanıdığım doktorlar yani burada yurt dışında gayet de bir konuda bilmiyorsa hemen araştırma yapıyor. Hemen işte soruşturmaya başlıyor, bilgi toplamaya başlıyor vesaire. Bana çok normal gibi geliyor. Bilmiyorum yani.
Tabii yani bizim de burada mesela bir takımımız var.
Evet.
İşte hasta geliyor bazen. Ya diyorum ki benim kafama oturmayan bir şey var. Yani hastaya da bunu söylüyorum. Yani bende bir soru işareti var. Bir de şu uzmanı görsenize.
Hı hı.
Yani bunda yanlış bir şey yok. Bizim amacımız ne? En başta söylediğim gibi o hastalanmış dokuyu, ağrılı bölgeyi mümkün olan en kısa zamanda ayağa kaldırmak. Yani ve benim bu yaklaşımım aslında hasta tarafından beğeni topluyor. Hasta tek çünkü bana güveniyor ve tekrardan bana geliyor.
Evet, ben güvenirim yani sen bana böyle bir şey dersen.
Yanlış soru işaretiyle uğraşacağım ama soru işaretini başka bir arkadaşımın vasıtasıyla çözüyorum.
Evet.
Ondan sonra odaklanmam gereken yere odaklanıyorum. Belki de işte benim işte 2 haftamı şey yapıyor, kurtarıyor.
Hı. Dövüş sporu dünyası şöyle: bir adam hem jiu-jitsu hocasıysa, hem karate hocasıysa, hem boks hocasıysa, hem MMA hocasıysa, hem şu hem bu hocasıysa büyük ihtimalle bu hiçbir şeyi çok iyi bilmiyor. <laughs> Bilmiyorum, doktorlarda da böyle bir şey olabilir mi? Yani ben bunu çok görüyorum. Mesela işte birisi kendisi aslında kalp uzmanı ama başlıyor işte diyetler hakkında konuşuyor. Oradan giriyor spor hakkında konuşuyor. Oradan giriyor başka bir şey, kalple alakası olmayan bir şey hakkında konuşuyor.
Ve sadece fikir belirtmek konusunda değil, her şeyde uzman mesela.
Yok, her konuda uzmanlık diye bir şey yok ama yani tabii yorumlayabiliriz.
Hmm.
Mesela çok basit, dün bir tane hastam bir şey sordu.
Evet, evet, evet.
Kendisi işte ameliyat olmuş. Bir arkadaşının kızı spina bifida, bu arada işte tamamen omurilikle ilgili bir doğuştan kalıtsal olan bir problem. Onu sordu. Yani sen onunla ilgilenebilir misin dedi.
Evet,
Ben de dedim ki yıllar yıllar önce üniversite bittikten sonra bir yıl çalıştım ama yani benden daha iyi yapacak bunu insanlar var.
evet.
Yani o yüzden onlara git. Yoksa tabii ki de bilgim var. Tabii ki de biraz biliyorum ama ben bunu işte 15, 17, 18 yıldır hiç görmemişim, açmamışım, okumamışım.
Hı hı.
Yani şu bana yanlış olurdu demek. Aa tabii işte spina bifida şudur. Gelsin yardım ederim. Yazık.
Hı hı.
Yani işte bu anlamda yanlış. Yani ben daha çok işte sporcu, spor sakatlığı, muskuloskeletal, kas iskelet sistemi sakatlıklarıyla ilgileniyorum. Başka arkadaşım başka konularla ilgileniyor. Tabii özelleşmek güzel ama ben her konuda uzmanım demek
Abi şöyle oluyor bazen mesela şimdi peki biz ne yapalım? <laughs> Mesela şunu demek istiyorum. Doktora gidiyor adam. Doktor bana diyor ki o işte şuranı sakatlamışsın sen 6 ay idman yapma geçer. Geçer de ben şimdi biliyorum mesela önceden fizyoterapiste gittim adam bana dedi ki bak sakatlık şöyle şöyle bunu geliştiririz. Sen bir ayda mesela geri dönebileceksin aslında şeyler yaparsan, doğru idmanları yaparsan, doğru rehabilitasyon yaparsan. E şimdi ikisi de uzman ama bir tanesi benim açımdan baktığım zaman hani mesela ben bir sporcuyum, sporcularla çalışmamış. Belli onun amacı orada ya o acı dinsin de nasıl dinerse dinsin gibi. Başka bir insanın yorumu ben bunu nasıl en kısa zamanda yaptığı işi en efektif şekilde belki eskisinden bile daha efektif şekilde geri döndürebilirim gibi.
geri dönmek.
E şimdi ben ne yapayım? <laughs> Biz ne yapalım?
Valla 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 haklısın. Sen ne yapacaksın? Ya işte sen de biraz deneye deneye öğreneceksin.
Evet.
Yani işte dediğim gibi farklı,
Abi pahalı da ya. <laughs> Gidemiyorsun da şimdi. Bir sürü fizyoterapist var. Birini gördün, onlara birine gideyim. Buradan da bir de başka doktora gideyim falan.
ya çok popülist olanlardan uzak dur.
Evet.
Yani ben seni işte 3 egzersizle ayağa kaldırırım diyenlerden uzak dur.
Evet.
İşte background'una bak. Yani nelerle çalışmış, nerelerde çalışmış, kimlerle çalışmış, master yapmış mı, doktora yapmış mı?
Hmm.
Yani ne kadar hasta görmüş.
Yani hasta görmek de sayısı da önemli. Yani bunlar
Abi böyle ikinci fikir görme konusunda peki mesela diyelim ben bir doktora gittikten sonra yani hafif bir güvenim var, araştırmamı yaptım dediğin gibi ama hani ikinci bir kişiye de sorsam mı acaba tarzı bir düşünce ne zaman oluşması lazım? Ben buradan bir olay hatırlıyorum. Özgür abinin de dahil oldu. Mesela yanlışım varsa abi düzeltirsin. Bir bayan vardı sanırsam. Omuriliğinde mi bir problemi vardı? Sana sanki bir kas ağrısı olarak gelmişti ama sen bunu veya omurilik ağrısı mı sanki bir yer ağrısı olarak gelmişti. Ama sen burada demiştin ki bu pek ona benzemiyor. Sen bir daha birisine görün demiştin. Daha sonra çok alakasız tümör tarzı bir şey çıkmıştı. Hiç sakatlık çıkmamıştı.
işte dediğim gibi o soru işareti. Yani ikinci kesin ne zaman görülür? Sana güven vermemiştir.
Hı hı.
Herhangi bir iki hafta içerisinde herhangi bir gelişme yoktur.
Hı hı.
Hatta kötü geriye gidiş vardır. O zaman çok beklemeden ikinci bir görüş almakta fayda var. Ama şu da tehlikeli. Ona da gideyim, ona da gideyim, ona da gideyim, ona da gideyim, ona da gideyim.
Şimdi 5 tane ayırıyorum. Daha da kafa karıştı.
Yok, yok, yok. Yani iki tane makul, bunu kabul ederim ama böyle herkese gideyim derse o zaman sorun sende.
Hı hı, hı hı. Anladım.
O zaman sorun sende. Sen kendi duymak istediğini arıyorsun. Ki o da tehlikeli.
Evet. Peki abi son bir soru daha sorayım. O zaman sizin tarafınızdan olaya bakalım. Size şey geliyor mu bazen? Mesela ya tamam anladık hani istiyoruz ki insanlar da kendi geliştirsin, biraz öğrensin, tercihlerini yapabilsinler vesaire. Daha bilgili gelsinler bize ama adam da sana bir geliyor şimdi. Sen ona bir tavsiye veriyorsun. Sana diyor ki bir dakika bir dakika ben şimdi sana şuradan gireyim. Bak bende şu var. Tamam. Sonra adam seninle doktorculuk oynamaya başlıyor. Ya benim şuradaki şu kaslarımı bilmem ne böyle Latince isimleriyle falan şöyle anlatmaya falan başlıyor. Sen diyorsun ya abi bir dur.
Oluyor, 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 oluyor. Özellikle bu işte Google, Doktor Google sayesinde hastalar şey yapıyor, yani kendi teşhisiyle geliyor.
Evet.
Ben de diyorum, aa ne güzel, hangi doktora gittin, tanıyor muyum acaba falan. Yok diyorlar, Doktor Google sayesinde. Yok, oluyor, oluyor yani ama birçoğu da yanlış oluyor. Çünkü onu analiz, belli bir bilgi seviyesinde olacaksın ki o okuduğun bilgileri analiz edesin. Yani bir tane hasta var, ben kanserim.
Evet.
Ya niye kansersin? Ne oldu?
Başım ağrıyor.
Yok, sırtımda sürekli bir ağrı var.
<laughs>
Niye kanser oldun peki? O düşünüyorsun. İşte Google'da öyle diyor vesaire falan filan.
Evet.
Bu sıçtık galiba.
Fark etmez. <laughs>
Evet, telefon çalıyor da muhtemelen hastam geldi.
Evet, bizim de zaten neredeyse zaman kalmadı. Şimdi ben burada keselim abi. Özgür abinin de peşinden çok koşan insan var. Bakmayın video çekeceğim diye hemen oturttum buraya birkaç dakika ama hemen aramaya başladılar. Şimdi burada bırakalım. Eğer ki arkadaşlar kendisine sormamı istediğiniz sorular olursa bu videonun altına veya herhangi bir yerde bana yazın. Daha sonra ben bir daha gelip rahatsız ederim kendisini. <laughs> Artık abi abi şunları da cevaplayalım diye. Ama güzel muhabbet oldu abi. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
İzlediğiniz için yine çok teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.